Hayra aracılık, HİDAYETE ÇAĞRI ile ilgili ayeti kerimeler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ved'u ila rabbik. Rabbine çağır. Kasas suresi 87. ayet. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Ey Muhammed! Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle çağır. Nahl suresi 125. ayet. Ve teavenû alel birri ve takva. İyilik ve takva Allah'a karşı gelmekten sakınma üzere yardımlaşın. Maide suresi 2. ayet. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Sizden hayra çağıran bir topluluk bulunsun. Ali İmran suresi 104. ayet.